I was hanging with you.
Herkese merhaba H-Pop'larım. Bugün Secret Number hakkında konuşacağım. Secret Number adında bir K-pop grubu çıktı biliyorsunuz. Ve bu grupta Blackpink'in eski üyesi Minzy var. Grubun ilk şarkısını dinledim ve beğendim. Bence daha da tanınınca popüler ve başarılı bir grup olacak. Ayrıca kızları da güzel, özellikle Minzy bence çok güzel bir kız. Blackpink'te olsaydı kızlarla uyumlu olabileceğini düşünüyorum. Arkadaşlar pardon, Jennie'ye Minzy demişim, özür dilerim. Neyse şimdi size bu grup hakkında bilgi vereyim.
Why don't you say punches that to keep me
Şimdilik elimdeki bilgiler bu kadar, bildiğim her şeyi paylaştım. Jennie'yi siz de gördünüz, gerçekten de güzel kız değil mi? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın, hoşçakalın.